Verimli toprakları, nehirleri, deniziyle tarih boyunca medeniyetlere ev sahipliği yapmış, binlerce yıllık tarihinde kucak açtığı farklı din ve millet gruplarının kültürel zenginliğine katkı koyduğu Adana, Çukurova'nın başkentidir. Sırtını Toroslara dayamış, ayaklarını Akdeniz'e uzatmış, ortasından nehir geçen portakal çiçeği kokulu bir şehirdir Adana. Zengin kültürel mirasının yanında binlerce yıldır değişmeyen ismi nedeniyle de genç Türkiye Cumhuriyeti'nin bir numaralı vilayetidir. 1 milyon 600 bini kentte olmak üzere toplam 2 milyon 150 bin nüfusuyla Türkiye'nin 6. büyük şehridir. Nüfusunun %35'i 15-35 yaş aralığındaki gençlerden oluşan Adana, eğitim kurumlarının da katkısıyla iyi yetişmiş, nitelikli bir istihdam kapasitesine sahiptir. Üç kıtanın kesişim noktasında yer alan Adana, Avrupa, Orta Doğu ve Afrika pazarlarına erişimde önemli bir transit noktasıdır. Havayolu, karayolu, demiryolu ve deniz yolunun etkin kullanıldığı kent, ulaşım kolaylığı endeksinde Türkiye'nin önde gelen illeri arasındadır. Türkiye'nin en güçlü 10 büyük ekonomisi içinde yer alan Adana, tarımı, turizmi ve sanayisiyle Anadolu'da eşsiz bir mozaik sahibi ender kentlerimizden biridir. Sadece Anadolu Yarımadası'nın değil, dünyanın en verimli 3 ovasından biri olan Çukurova'nın lider kenti Adana'da tarımsal üretim ekonominin en önemli lokomotiflerinden biridir. İki nehir arasındaki bereketli topraklarda kurulu bir şehir olan Adana, 4 milyon dekara aşan ekilebilir arazileriyle Türkiye'nin tarımsal üretiminin %8'ini karşılamaktadır. Bu verimli topraklarda yetişen ürünler günümüz modern Adana sanayisinin de temelini oluşturmuş, Türkiye'nin ilk çırçır, ilk iplik, ilk dokuma fabrikaları bu topraklarda kurulmuştur.
Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde tarıma dayalı sanayi ile gelişip büyüyen Adana, sahip olduğu sanayi kültürünü günümüzde çok daha ileri noktalara taşımıştır. Türkiye'nin ilk 1000 büyük sanayi tesisinin 25'i Adana'da yer almaktadır. Çok geniş bir yelpazede elektronik karttan otobüse, gemi inşaatından tekstil ürünlerine kadar önemli bir üretim ağına sahip olan Adana, dünyanın en etkin ekonomi gazetelerinden Financial Times'a göre Avrupa'nın yatırım potansiyeli en yüksek kentlerinden biridir. Türkiye'de birçok ilklere imza atan Adana Sanayi, sahip olduğu global markalar ve rekabetçi ürünleriyle dünyanın 170 ülkesine ihracat yapabilen ender kentlerinden biridir. Adana'nın sanayi sektöründe çalışanların sayısı 100 binin üzerindedir. Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi, kent sanayisinin en önde gelen merkezlerinden biridir. Sahip olduğu 16 milyon metrekarelik büyüklüğüyle Türkiye'nin en geniş alanlı organize sanayi bölgelerinin başında yer almaktadır. Tam kapasiteyle hizmet verdiğinde 50 bin kişiyi istihdam edebilecek olan Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi'nde halen 35 bine yakın kişi çalışmaktadır. Farklı sektörlerde 350'den fazla fabrikanın üretim yaptığı bölge, yatırım taleplerine cevap verebilmek adına önemli çalışmalar yapmaktadır. Yumurtalık Serbest Bölgesi de Türkiye'de ağır sanayiye yönelik tasarlanmış ilk ve tek serbest bölgedir. 4,5 milyon metrekare yatırım alanıyla Türkiye'nin ve dünyanın en büyük serbest bölgelerinden biridir. Adana, Irak ve Hazar bölgesi petrollerinin dünya pazarlarına deniz yoluyla ulaştırıldığı bir merkez konumundadır. Irak-Türkiye ham petrol boru hattına Bakü, Tiflis, Ceyhan ham petrol boru hattının eklenmesiyle bölgeye yıllık yaklaşık 100 milyon ton ham petrol taşınmaktadır. Adana, Türkiye'nin ilk endüstri enerji ihtisas bölgesine de ev sahipliği yapmaktadır. İşletme Müdürlüğü, Adana Sanayi Odası tarafından yapılmakta olan Ceyhan Enerji Endüstri İhtisas Bölgesi, dünyanın en önde gelen petrokimya şirketlerinin yatırım yapmak için kamulaştırma çalışmalarının tamamlanmasını beklediği önemli bölgelerin başında gelmektedir. Hem Adana hem de ülkemizin geleceği için çok büyük önem taşıyan bu bölgede yatırımların tamamlanmasıyla oluşacak yıllık 20 milyar dolarlık ihracat hedeflenmektedir. Enerji, kentte en hızlı gelişen sektörler arasında yer almaktadır. Seyhan, Çatalan, Yedigöze hidroelektrik tesislerinin yanı sıra Sugözü ve Enerjisa termik santralleri de enerji üretimine devam etmektedir. Adana, dış ticaret sıralamasında Türkiye'nin ilk 10 kenti arasında yer almaktadır. 5 milyar dolara yaklaşan dış ticaret rakamlarının yaklaşık 2 milyar doları ihracattır.
Adana, turizm için büyük bir potansiyel olan antik kalıntılara, doğal güzelliklere, yaz ve kış aylarında çok yönlü sportif faaliyetlere olanak sağlayan dağlara ve denize sahiptir. Kış turizminden denize, yayla turizminden kuş gözetlemeye, inanç turizminden sağlığa, onlarca turizm aktivitesi gerçekleştirilebilecek olan Adana'da dünyanın kullanılan en eski köprüsü Taşköprü bulunmaktadır. Adana, bölgenin en zengin sosyal imkanlarına sahip kentidir. Uluslararası ölçekte AVM'leri, dünya markası otelleri, yurt içi ve yurt dışındaki etkin konserleriyle gündeme gelen Çukurova Devlet Senfoni Orkestrası ve Adana Devlet Tiyatrosu şehrin çağdaş yüzleridir. Adana'da uluslararası standartlarda 10.000 metrekare kapalı alanda farklı sektörlerde her yıl ortalama 12 fuar gerçekleştirilmektedir. Bu fuarları yılda yerli ve yabancı yaklaşık 600 bin kişi ziyaret etmektedir. Adana'da dünyanın ilk 500 üniversitesi arasında yer alan Çukurova Üniversitesi, fakülteleri, üst düzeydeki nitelikli eğitmenleri, sosyal imkanlarıyla Bilim ve Teknoloji Üniversitesi ve yeni kurulan Kanuni Vakıf Üniversitesi de şehrin eğitim potansiyeline önemli katkılar sağlamaktadır. Türkiye sınırlarını zorlayarak uluslararası anlamda ilgi görmeye başlayan Adana Altın Koza Film Festivali, bu verimli toprakların getirdiği zenginliğin sergilendiği Portakal Çiçeği Karnavalı, kısacası modern ve renkli yaşamın tüm zenginliklerini cömertçe paylaşmaya hazır olan bu şehir sizleri bekliyor.